Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Bu etkinliğin amacı nedir? Okul Aile Birliği Başkanısınız aynı zamanda. Hem kendinizi hem sizi tanıyalım hem de okulun etkinliğini anlatalım mümkünse.
Evet, Okul Aile Birliği Başkanıyım. Tabii ki, tabii ki. Okulumuz Umurça Ömer Akın İlkokulu. Bu sene açılışımızı yaptık. Şu anda da tüm annelerimizin, velilerimizin hazırladığı ikramlıklarla okulumuzun yararına güzel bir etkinlik yapıyoruz. Böyle bir kermes düzenledik. Buradan elde ettiğimiz tüm geliri okulumuza aktaracağız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Şöyle yabancı gelenlere bir el atın. Hani for children helping gidiyoruz yani.